Arkadaşlar merhaba. Bugün Asus rog G on sekiz model cihazım, yani videolarını zaten birlikte incelemiştik. Oyun testlerini yapmıştık. RAM yükseltmesini yapacağız. Şu an on altı gigabayt aldığım için e, droplar artık göze batmaya başladı. Dolayısıyla otuz iki gigabaytlık Crucial marka RAM'lerimi aldım. Set şeklinde almamızın önemi var. Çünkü birebir uyumlu olması gerekiyor. Aklınızda olsun, ek bilgi. Şimdi bunları takacağız cihaza. Hızlıca başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi cihazın içini açtık. Ee, herhangi bir tozlanma da görmedik. Bu da güzel. Zaten cihaz yeniydi. Şimdi aldığımız RAM'ler dört bin sekiz yüz megahertz'lik. Üzerinden çıkanlarla aynı. Bakın burada hemen RAM'lerimizi görüyoruz. Eski RAM'lerimizi. Fazla müdahale etmeden RAM'lerimizi çıkartıyoruz. Eskileri sekiz sekiz on altı. Şimdi yenilerini takıyoruz. dört bin sekiz yüz megahertz'lik. Hemen cihazımıza bunları takıyoruz. İleri doğru bastırıp aşağı doğru ittirdiğimizde zaten yerine oturuyor. Yine aynı üstteki için de aynısını yapıyoruz. Burada yerine oturduğuna özellikle emin olun. Çünkü bazen oturmayabiliyor. Bakın tık ettikten sonra bizim buna oturduğumuzu anlayabiliyoruz. Şimdi üzerindeki bu yapışkan bir bandı var. Bunun üzerine yaptık. Herhangi bir toz bırakmayalım. Akabinde cihazın direkt hemen kendisini kapatalım. Bakın arkadaşlar, pili ebadına göre bayağı küçükmüş. Onu da görmüş olduk. üç tane fanımız var. İsterseniz bunu tabi ileriki bir safhada güçlendirmek istediğinizde temizleyebilirsiniz. Şimdi bunu hızlıca kapatalım. Hızlıca bir kontrol ediyoruz. Oturmayan bir alanı varsa hemen üzerine bastırıp kapatıyoruz. Akabinde vidalarımızı sıkıyoruz.
Çok sıkmamaya dikkat edin arkadaşlar. Zaten çok büyük torkla bunu sıkmanız boşuna kendinize zarar. Sonrasında tekrardan zaten gevşeyen parça değil. Hareketli bir parçası yok. Burada önemli olan çaprazken vidanızı takmayı sakın çalışmayın. Diş kapma gibi durumlar, hani amiyane tabirle sizi kapanmasında sorun yaratabilir. Cihazımızı kapattık. Şöyle kabaca oturmayan bir alanı var mı diye bakıyoruz. Yok, tertemiz bir montaj oldu. Şimdi gelelim cihazın açılımına. İlk açılışta biraz bekletebilir arkadaşlar. Bu normal olduğu söyleniyor. Eski RAM'lerimizi kutuya koyalım. Şu an bu RAM'ler benim açıkçası işime yaramayacak. Yani ihtiyacı olan arkadaşa yine aranızdan seçerek hediye de edebilirim. Çünkü zaten maddi değeri fazla yok bunların. sekiz sekiz on altılık, yine bilginiz olsun. Bunu bana ulaşabilirsiniz. En kötü ihtimalle aranızdan rastgele seçerek veya bir kura yöntemi seçerek size hediye edebilirim. Arkadaşlar mevcut RAM'imizi zaten görüyoruz. Şöyle yaparsak görebildiğiniz kadar arkadaşlar görünmeyebilir. Yine e, şuradan da kontrol edebiliriz. Görev yöneticisinden daha büyük net. Bakın zaten burada göreceksiniz. yirmi beş nokta altı diyor. Kullanılabilir. Yani halihazırda otuz iki gigabaytlık RAM'imizin kurulumu sağlandı. Bununla ilgili oyun testleri zaten gelecek. Onun dışında soracağınız bir soru olursa veya takıldığınız bir konu yardımcı olabilirim. Ek olarak bunun montajı çok basit. Yine bilginiz olsun, kendiniz yapabilirsiniz. Ama çok da kendime güvenmiyorum derseniz Vatan Bilgisayar'dan aldık mesela biz. Onların yine destekleri oluyor. Bilginiz olsun. Benden şimdilik bu kadar. Oyun testlerinde görüşürüz.